Baba, annemle nasıl tanıştınız?
Efendim kızım. Kızım bu kaçıncı?
Baba saymadım ama dinlemeleri doyamıyorum.
Kızım önce şöyle söyleyeyim. Annen küçüktü.
Hı.
Gitmiş yolun ortasında durmuş.
Hı.
Tabii akraba bağı olduğu için askeriye konvoyu geçiyor. Askeriye konvoyuna böyle selamda durmuş.
Hı.
Ben de gittim bir tane yapıştırdım. <laughs> Annen ağlayarak eve gitti.
Ay yazık ya.
Neyse. Nasıl tanıştık? Ben askerdeyim. Kur'an-ı Kerim'i açmışım. Bakara suresini okuyorum kızım. Bakara suresinde de devamlı Esma-ül Hüsna geçiyor. Ben de orada habire Esma-ül Hüsna, Esma-ül Hüsna, Esma-ül Hüsna derken dedim Allah'ım dedim sen bana Esma'yı nasip et. Esma da benden yaşça küçük. Tabi Allah ya. Vallahi e, öyle bir imkan açtı. Yani onun rahmeti büyük. Sonra nişanlandık. E, nişanlık döneminde rahmetli kayınbabam Allah rahmet eylesin. Çok sertti. Deden var ya çok sertti.
He.
Yani öyle gidesin elini tutasın çarşıya götüresin. Yok gidesin bir yerde buluşasın. Böyle şeyler yok kızım. Zaten ben zaten biz üç sefer istemeye gittik dedi ben bu çakala kızımız vermem.
İmkansız.
Şimdi annene de diyorum ki hanım bak kaçalım. Bu da diyor ki ben babanın babamın diyor şerefini ayaklar altına almam. Babamın diyor şerefini ayaklar altına almam. E oğlum ben ne yapacağım diyorum. Ben ne yapacağım diyorum. En son daha sinirlendim. Annene de sinirlendim vallahi.
Ama anne doğru olanı söylemiş.
Ya doğru olanı söylemiş tabii ki. Ona yakışan zaten odur. Ama biz de o zaman cahiliz yani bilmiyoruz tabii. Dedim ki vallahi dedim kim gelir o evden beşinci kattan dedim. Onu isterse ona verirlerse vallahi keserim boynunu. Alırım koltuğun altına veririm. Hadi gitsin alsın.
Baba sende de gerçekten psikopatlık var ha.
Ya o yüzden zaten vermiyor. Yok bu kavgacıdır, yok bilmem necidir. En son hoca amca var bir tane biliyorsunuz ha.
He.
Dedi ki Lillahi Fatiha. Baba, dedem bile babam bile <laughs> ceketini unutmuştu gitmiş. Çok sertti. Allah ona rahmet eylesin. Allah annemden razı olsun. Ben ondan razıyım. Allah da ondan razı olsun.
Amin.
Vallahi. İyi ki var. Annem burada değil değil mi? Şimdi olsa.
Söylerim baba, merak etme.
Tamam.
Baba hadi artık anlat ya. Naz yapma yeter.
Ya kızım bırak o sıkıntıları da artık iyi.
Ya baba biz bunları konuştuğumuz zamanlar geri gelecek değil ya.
Neyse kızım. Zorla evlendik. Evlendikten sonra iki hafta sonra ben gittim bir dükkan buldum. Dükkanı açtık. Annen sağ olsun altınlarını bana verdi. Ben de gittim oraya harcadım. Ondan sonra bir devalüasyon oldu. O altınlar iki ay sonra yedi sekiz katına çıktı.
Yani öyle bir şey ki otuz tane dürüm ekmeği satıyoruz. yüz tane ekmek işliyoruz. Adamlar üçer tane ekmek yiyorlar. Yani her bir ekmek soba borusu aha böyle. Daha dükkanı satacağız. Adam bulamıyoruz. En son kilidi vurduk. Kapattık kızım. Sonra abin dünyaya geldi. Ondan sonra biz dedik ki inşallah o da rızkıyla gelir. Ya rızkımız kapanmış ya Rabbim. İş bulamıyorum. İş arıyorum. İş yok. Daha böyle kafayı yemişim. Babam bir taraftan kızıyor. Annem bir taraftan kızıyor. Böyle diyorum dünya hepsi benim üzerime geliyor yani. Bu kadar kötüyüm yani. Sonra amcan evlendi. Amcan evlendi, bize yol göründü. Biz gittik kendimize bir tane kiralık bir yer bulduk. Ya bir ay geçti, elektriği veremiyoruz, suyu veremiyoruz, işte doğalgazı veremiyoruz. Adam habire çocukları altta duvara böyle vuruyor. Ee, Furkan ağlıyor. Niye ağlıyor? Çocuk süt yok, ağlıyor. İki gün ben abine süt getiremedim. Abin zaten astım hastası, habire hastaneye götürüyoruz. Ya cebimizde yol parası yok kızım. Vallahi ceb- cebimizde yol parası yok. Kimseye minnet edemiyoruz. Bakkal arkadaşlarım var o zaman. Bakkallar var. Gideceğim isteyeceğim, adamlar verirler. Ama vallahi yani utanıyorum. En son da annem beni aradı, dedi ki çocuğun sütü yok dedi. Gittim eve. Annem bana bakıyor, ben annene bakıyorum, Furkan odur ağlıyor. Sonra bir kapı çaldı. Kapı çalınca Bakiye abla diye bir ablamız vardı orada, inekleri vardı, Allah ondan razı olsun.
Hı.
Geldi dedi ki Esma Hanım dedi, ben dedi süt sağmışım dedi, bizde fazladır dedi. Yani kadın bizi duyamaz ha, çünkü evi çok uzakta. Çok uzakta evi. Ya ben söyleyince bile tüylerim tiken tiken oluyor kızım. Neyse o dakika içim içimi böyle var ya yedi böyle var ya. Verdik neyse sabahleyin kalktık. Ev sahibi de kendi kendine tripler atıyor. Ben de geldim. Burada bahçede iki derek, iki direk bir merek gördüm. Hemen direktmen oraya aldık o ahırı. Tuvaletimiz yoktu. Tuvaletimiz yoktu. Hemen geldim oraya sıvasını yaptık, işte bilmem neyini yaptık. Girdik, tuvaletimiz bile yok. Kızım ondan sonra geldim. İş aramaya gidiyorum. Gittim işi bulacağım. Bulacağım ama yol parası yok gideyim. Yol parası yok gideyim kızım.
Neyse. Sonra ben gerisini anlatırım kızım inşallah.
Tamam babacığım, teşekkür ederim. Ee baba, sonra ne oldu?
Sonra annene dedim ki sen dedim git bir annengilde bir hafta on gün kal. Bir hafta on günde ben de babamgilde kalayım. Dedim Allah büyüktür. İnşallah dedim Rabbim bize bir rızık kapısı açar. Dedim yani onun yardımı yakındır dedim. Sen hiç moralini bozma dedim. Neyse kahveye gidip geliyorum. Yani insanlar orada sigara içiyor. Bana sigara uzatıyorlar. Ben sigarayı bile alamıyorum. Yani hani kimseye minnet ettiğimi anlamasınlar diye. Yani utanıyorum ki birinden sigara isteyeyim. Hatta oyun bile oynamıyorum. Hani olur da parti bende kalır. Valla kaynımın kahvesidir bile. Ben diyordum ki aman aman. Aman aman olur da yani kimse bana demesin ki böyle böyle.
Tabii.
O ara gittim dedemin mezarına gittim. Dedemin mezarına gittim, içim öyle dolu. Gittim öyle başında biraz durdum. Bir baktım kağıt beş lira yerde. Ya ben o beş lirayı gördüm. Öyle sevindim kızım. Öyle sevindim. O beş lirayı aldım, hemen direkt ben yolun karşısına geçtim. Gittim orada e, arabaya bindim. Çarşıya geçtim. Tam geldim bu istasyon caddesinde baktım bir tane yaşlı bir kadın. Orada durmuş. Elinde bir sürü poşet, akşam vakti iş aramaya gitmişim ha. O ara dedim ya yaşlı kadın dedim, sen dedim bu poşetleri dedim yani nasıl tek başına alıyorsun dedim. Nereye gidiyorsun dedim. Dedi valla sürsürü arabalarına doğru gidiyorum. Aldım poşetleri götürdüm. Kadının yol parasını da verdim. Dedim ana Allah'a emanet olasın. Döndüm dedi ki oğul oğul dedi. Sen dedi bu dakika dedi Allah'tan dedi ne istisen dedi Allah dedi senin duanı kabul etsin. Valla içimden de hemen şey geçti. Ali Usta bilir. O eski iş yerine çalışıyorum onun. Yani o şu anda ilk dükkanım olan yer.
Birinci şube yani.
Aynen gittim sağda solda iş bulamadım. Tam oradan geçeceğim. Ali Usta beni gördü. Dedi ki ustam nereye gidiyorsun? Dedim valla abi dedim eve doğru gidiyorum. Dedim ne yapıyorsun? Ne işle meşgulsün? Dedim valla Ali abi dedim. Yani beş lira cebimde bulmuşum, sevinmişim. Diyorum ki Almanya'ya gideceğim. Yani mahcup olmayayım diye. Ya dedi Almanya'ya ne gidiyorsun dedi ya. Gel dedi. Bana ortak ol dedi. Ya öyle deyince gözlerim bir açıldı. Dedim Ali abi gel oturalım. Ne kadar dedi. O zamanın parasından on iki bin lira söyledi. Dedim Ali abi ben sana dedim bunu dedim iki ayda dedim teslim ederim. Ondan sonra dedi ki ya ben başım gözüm üstüne. Abi nasıl geldim içeriye girdim. O zaman da Zeynep sen yeni doğmuştun.
Ya.
Sen rızkınla beraber geldin valla.
Ne güzel.
Ondan sonra kızım girdim içeriye, camlara herkes altı liraya yedi liraya kebap satıyor. Ben dedim bir buçuk lira, iki lira. Dedim Ali abi yalnız benim işime karışmayacaksın.
O zamanla kampanyacılık ruhunda varmış baba.
Hemen başladım. Ya sabahın köründe kalkıyorum, Ali abi, Ali abi diyor maşallah diyor. Vallahi helal olsun sana diyor. Hiç kimse, hiç kimse senin gibi böyle yapmıyordu. Abi askerleri getiriyordum, işte polisler geliyordu, öğrenciler geliyordu. Ya böyle kampanya üstüne kampanya yapıyordum. Abi o iki ayda on iki bin lirayı çıkardım. Üstüne bir on bin lira da para kazandım. Ondan sonra Ali abi bir e, adamın yüzünden ortaklıktan ayrılmak zorunda kaldı.
Maşallah.
O dükkan benim oldu. Sonrasını yine devam ederiz kızım inşallah.
İnşallah.
Şimdi ondan sonra yokluğu görmüşüm. Yokluktan gelen insandan asla kimseye zarar gelmez. Ondan sonra ne yaptım? Abi on üç on beş yıl arası insanlara hizmet etmeye başladım. Öyle bir hizmet ediyorum ki kampanyalardan hiç ödünç vermiyorum. Piyasada bana çok kızıyorlar. Ya bu işte niye piyasayı bozuyor? Hatta bir gün bir tane karşımdaki dükkancı gelmişti, Mıco hiç unutmam. Ya diyor arkadaşım biz diyor bir Adana'ya altı liraya veriyoruz. Sen diyor iki tane Adana bir tane kanadı beş liraya veriyorsun. Ya böyle olur mu diyor. Ya diyorum sana ne kardeşim, istersen bedava veririm. Sen alakadar eder mi? Serbest piyasa değil mi? Ben böyleyim kardeşim. Ondan sonra deprem oldu. iki bin yirmi depremi oldu. Abim orada ben dedim ki bu dünya gerçekten hakikaten de boşmuş. Bak öncesinden anlıyorum boş olduğunu ama deprem bana her şeyi öğretti. Sonra ikinci depreme kadar ben de artık ibadetlerime, yani İslami inançlarıma daha çok bağlanmaya başladım. İkinci depremde evdeyim. Çocuklara kızıyorum. İşte Salih'e, Zeynep'e niye namaz kılmıyorsunuz diye. O ara böyle leblebi attım bunlara sinirden. O ara sallanmaya başladı. Hepsi baba baba baba. Dedim ki Allah'tan korkmuyorsunuz. Bakın dedim, gördünüz mü? Bakın şu anda baba baba diyorsunuz. İnşallah dedim üzerinize yıkılır dedim. Neyse, yıkılmadı. Ondan sonra ben biliyorum ki içimdeki bu iman sevgisi yani Allah'tandır. Yani ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salata ve mimma razaknahum yunfikun. Ben gaybe inanırım. Görmediğim Allah'a inanırım. Ve namazımı kılarım. Allah'ın verdiklerini de Allah yolunda infak ederim ayetini net öğrendim. Abi ikinci depremde Ben bir yardım kampanyası başlattım. Dedim ki çabuk dedim Malatya'dakiler aç. Burada bir yerde adamlara bir kilo kanadı altı yüz T L'den vermişler. Öyle bir sinirlendim. Akşam da ben normalde depremden korkan biriyim. Geldim. Facebook'ta yayın yaptım. Benim Instagram'ım veyahut da TikTok'um yoktu. Ve bu yayını yaptıktan sonra bu yayını yaptıktan sonra abi zamlar üst üste gelmeye başladı. Ben dedim ki evinizde et, ekmek ne bulunuyorsa ustalığını gelin. Bir hafta boyunca Malatya'ya, Diyarbakır'a, oraya, buraya her tarafa yardım gönderelim. gönderelim. İzzet Paşa'nın arkasındaki herkes bilirler. iki yüz elli bin, üç yüz bin tane biz yemek gönderdik. Allah milletten razı olsun. Gerekli yardımı da yaptılar. Hiç esirgemediler. Sonra bir hafta sonra dedim ki Allah'ım sen bana öyle bir imkan ver ki dedim var ya ben böyle sesimi duyurayım. O ara ben bir duydum ki ben on sekiz liraya Adana'yı satarken bir esnaf yüz otuz milyona satıyor. Ben de kızdım, dedim altın suyu mu koyuyorlar içerisine? Ondan sonra bir video attım, TikTok açtı yeğenim bana. İlk TikTok açışım, açışım orada tabii bu arada. Ondan sonra o video bir baktım patladı, üç milyona dört milyona gitti bir günde. Dünya kadar izlenme geldi, dünya kadar takipçi geldi. Biri diyor kardeş demiş Malatyalı, biri diyor ki Malatyalılara özellikle buradan da selam olsun. Onlar benim canlarım, ciğerlerim. Onlar beni çok ayakta tuttular. Malatyalılara özellikle burada sevgilerimi gönderiyorum. Sonra ben bir baktım ki bundan sonra bu hallere gelmişim. Ha, bu hallere gelmişim ama son konuşmamı da yapayım. Ben bu hallere geldim ama hiçbir zaman geçmişimi unutmadım. Rızıktan hiçbir zaman korkmadım. Çünkü doksan küsür ayet var. Yani bana rızıktan korkmamayı öğretti. Ben doğruluğumdan hiçbir zaman vazgeçmedim. Ve hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim. Ben böbürlenen bir insan değilim. Çünkü ben kibrin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle söyler. Der ki içinde zerre-il miskal kibir bulunan insanlar cennete giremez diye ben onun hadisini duydum. Sonra zaten niye kibir yapayım ki? Benim dünyam ne için? Ölmek için. Ölecek bir insan bu dünyada niye artistlik yapsın ki? Zaten ben onu da biliyorum. Yani bu dünyada yaşadığın seksen yılın içerisinde üç yıl, beş yıl yaşıyorsun. Yani lavabosudur, yatmasıdır, kalkmasıdır, bir sürü olay var bunların. Ben şimdi böyle içimi size döküyorum ya. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Ben burada kendimi <laughs> acındırmıyorum. Mesela ben şu anda şubeler vereceğim değil mi? Ya benim için gerçekten de hiçbir şeyin önemi yok. Bakın ben size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim kazandığımız paraları zaten biz yiyemiyoruz.
Belli bir süre çalışıyoruz. Ya sağlığımızdan oluyoruz, hastanelere veriyoruz. Belli bir süre sonra da gelinler, damatlar bunu yiyebilecek. Ee, her zaman söylüyorum, onu onlar yiyecek. Onu da çok iyi biliyorum. Ve hatta babamızın gemine de e, küfredecekler, hakaret edecekler. O yüzden şunu söyleyeyim arkadaşlar. Allah kimilerini imtihana tabi tutar. Yani böyle alttan getirir. Böyle basamak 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 gelir. Ondan sonra bir düşer. Ondan sonra ne olur biliyor musunuz? Rezil rüsva olur gider. O yüzden şunu söylüyorum arkadaşlar. Allah'ın verdiklerini Allah yolunda infak edenler hiçbir zaman zarar görmezler. Size Allah'a emanet ediyorum. Aslında hayat hikayemiz çok uzun da yani biz sadece kısasından bahsettik. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.